Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere PDF dosyalarını Word'e nasıl çevirebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Bilgisayarınıza hiçbir program yüklemenize gerek yok. Google Dokümanlar sayesinde hızlı bir şekilde PDF dosyalarınızı Word'e çevirebiliyorsunuz. Yalnız PDF dosyaların içinde resimler varsa onları çeviremiyor. O zaman da ekran kaydıyla PDF'ten resimleri alabilirsiniz. Daha sonra çevirmiş olduğunuz Word'e ekleyebilirsiniz. Eğer PDF dosyanızda sadece yazılar varsa o zaman işiniz çok rahat. Hızlı bir şekilde hemen Word'e çevirebiliyorsunuz. Aynı zamanda yazılar İngilizce ise Türkçe'ye de çeviri yapabiliyorsunuz. Bunların hepsini 5 dakika bile sürmeden rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bu işlemi yapmak için öncelikle Gmail hesabına sahip olmanız gerekiyor. Ben şimdi Gmail adresime girdiğim için yan tarafta bu şekilde bir bölüm çıktı. Buradan Google Drive'a gireceğim. İsterseniz siz drive.google.com şeklinde yazarak da giriş yapabilirsiniz. Oradan Gmail adresini ve şifrenizi yazdığınız zaman bu şekilde hemen Google Drive'a girebilirsiniz. Daha sonra sol tarafta yeni bölüm var. Oraya tıklıyoruz. Burada dosya yükleme bölümü var. Oradan PDF dosyamızı seçiyoruz ve Google Drive'a yüklenmesini sağlıyoruz. Dosyamı seçtim. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi yükleniyor şeklinde bir bölüm çıktı. Dosyamızın yüklenmesini bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi dosyamız yüklendi. Dosyamızın üzerine sağ tıklıyoruz. Daha sonra birlikte aç bölümü var. Görmüş olduğunuz gibi Google Dokümanlar şeklinde bir ifade var. Buradaki yazıya tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi PDF dosyamız Google Dokümanlar'da açıldı. Yani Word şeklinde açılmış oldu. Buradan istediğiniz yazıları değiştirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir resim yok. Aynı zamanda bazı formüller var. Onları da çevirememiş. Buraları silip kendiniz tekrar düzenleyebilirsiniz. Dosyamız İngilizce olduğu için isterseniz bunu Türkçe'de yapabiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Araçlar kısmına tıklıyoruz. Burada dokümanı çevir bölümü var. Buraya tıkladıktan sonra burada dosyanın adını da aynı zamanda çevrilmiş dosyası şeklinde yapıyor. İsterseniz buradan ön tarafı silebilirsiniz. Çevrilmiş kopyası diyorum. Dil seçiyorum. Türkçe yapacağım. Daha sonra çevir diyorum. Yeni bir sayfa karşımıza geliyor. Görmüş olduğunuz gibi İngilizce olan bütün her yeri Türkçe'ye çevirdi. Daha sonra bu dosyaları kaydetmek isterseniz eğer, diyelim ki İngilizce olan dosyamızı kaydedeceğiz. Dosya kısmına giriyoruz ve buradan indir kısmına geliyoruz. Bakın burada Word dosyası şeklinde var. Buraya tıkladığımız zaman hemen bilgisayarımıza inecektir. Sol tarafta indi. Şimdi dosyamı açıyorum. Sizler de bu şekilde dosyalarınızı hızlı bir şekilde programsız olarak Word'e çevirebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.